Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci sezonundayız arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir e, Minecraft videoları çekmiyorum. E, video atamıyorum. Çok yoğundum çünkü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşımla oynayacağız. Arkadaşlar önceliğimiz tabii ki de ev yapmak. Kanka sen ağaç, şurada ağaç var, onu kes sen.
Hı.
Ben de ev yapayım şuralara. Evet arkadaşlar, oyuna bir kere girmiştim, böyle köprü yaptım. Nereye kö- şöyle şuraya köprü yapayım. Şey ev yapayım. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız ben daha çok çekeceğim. Bu tür bu tarz şey Minecraft videoları. Arkadaşlar P U B G X Memo hesabında da P U B G videoları atıyorum. Oradan da izlemeyi unutmayın. Şöyle şuraya doğru. Kanka biraz e, şeylere git. Biraz uzaklara git. Orada ağaçlar falan var.
Kanka tamam, şu ağacı kırayım. Gideceğim.
Arkadaşlar şöyle şöyle kazalım şuraları. Hmm, şimdilik böyle yaptım arkadaşlar. Şurada bir tane daha oda yapayım.
Geldim.
Kanka senin odanı hazırladım ben.
Dur kanka, tamam geliyorum. Neredesin? Hı, geldim. Geliyorum dur. Burası, ha, burası mı giriş? Kanka sen şunları al. Eşya yapması falan yaparsın. Atıyorum ben buraya.
Tamam.
Sen buraya da eşya yapması yap. Bana bir tane kazma yap. Ha yani ne kazma?
Tamam.
Balta yap. Ben gideceğim hemen. Oraya attım.
Bu kadar biraz daha genişletelim de. Bak sen burayı genişletirsin.
Tamam sen benim.
Ben buraya yol açtım.
Tamam.
Burası benim şeyim.
Kanka sen benim baltamı yap. Ben gideyim.
Tamam. Adım verdim, tamam.
Verdim verdim.
Yapıyorum.
Eşya yapması yap.
Bir dakika. Nereye yapayım ben bunu? Şöyle şuraya yapayım. Hemen yapıyorum.
Tamam, baltamı yap.
Al şu ikisini de. Neredesin? Buradayım.
Al onları.
Tamam.
Tamam.
Odun kazmaya.
Sen bize şimdi daha çok odun getir. Kanka.
Tamam tamam.
Kapı yapalım. Sana sandık yaptım ben ha.
Tamam kanka.
İsterse bir tane de kılıç al.
Yok yok dur.
Bir de kazma al. Şu bir yerde kömür vardı. Onu kırarsın. Evet arkadaşlar, şöyle hemen yapalım şu kapıyı falan.
Kankam buraya da bir çıkmak, çıkmak için yer yapmak gerek.
Hı.
Buraya da diyorum çıkmak için yer yapmak gerek. Nasıl çıkacağım ben buraya şimdi? Tamam. Şunu kıralım.
Hadi burayı tahtayla yapıyorum ben. Burada duvar yapayım tahta. Toprakla yapayım, vazgeçtim. Tahta harcamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da kıralım. Bir dakika, kendime ilk balta yapayım çünkü çok zor oluyor. Kürekli balta. Evet. Tamam. Hemen şöyle kıralım. Bir tane daha oda aç açacağım. Şöyle. Hemen toprakla kazalım şöyle. Hızlı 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 kazalım şöyle. Evet arkadaşlar, kendi odama gizli bir yer yapacağım.
Ha, gri koyun.
Kanka buraya bir şey yapalım. Ne yapalım buraya? Bir tane oda yapalım. Süs olsun. Çalışma odası yapalım buraya. Güzel olur. Evet. Hemen şu eşya yapma masasını da koyalım buraya. Hı. Kanka taş balta yaptım. Alırsın onu.
Nerede? Sandığımda mı? Sandığımda mı?
Evet, bende.
Ha sende?
Hı hı.
Hı. Bunu da buraya yeni çıkıyor.
Ha, tahta bitti.
Ha. Yeni çıkıyor.
Akşam oluyor yavaş yavaş. Hemen şöyle evin üstünde kapatalım. Biraz geniş yapacağım arkadaşlar bu sefer.
Tamam bu ben eve gelemeyeceğim şu anda. Çünkü buraya çıkmak çok zor. Yer yani toprağın altına falan girerim.
Tamam.
Sonraki akşam gelirim. Çıkmak zor. Buraya merdiven yapmak gerek.
Topraktan yaptım. Merdiveni şimdi harcamayalım az. Yani biraz daha gelişince yaparız. Hemen şöyle şunun üstünü de kapatalım. Hızlı hızlı koyalım. Enes sen de gelebiliyorsan gel kanka, bak akşam oluyor.
Yok kanka ben yarın geleceğim. Şimdi toprağın altına gireceğim. Yoksa çıkmak çok zor.
Şunu şunları üstünü kapatalım da örümcek falan girmesin. Hı. Evin içi de çok karanlık bu arada.
Kanka ben gelemeyeceğim. Sen azıcık madem benim odamda düzenleyiver.
Ama kanka odun lazım, odun.
Tamam git.
Bir şey yapamıyorum ki. Evet arkadaşlar. Bir dakika. İsmi gözüktü. Geliyorum kanka. Bir de toprak da lazım. Kanka sen bana şimdi odunları falan ver.
Tamam eve gel vereceğim kanka.
Aa iskelet var, evet eve gir. Ama evin içi de karanlık yani. Gel.
Ben giremedim. Lan.
Şu evin üstünü kapatabiliyorsan kapatsana şurasını. Çok az yer kaldı.
Çık kanka oradan.
Tamam kanka.
Tamam içeri gel.
Dur şuraya.
Dur buraya atayım mı? Dur.
Tamam.
Geliyorum hemen. Vereceğim.
Ver odunların hepsini.
Vereceğim.
Kanka kapıya çok yaklaşma.
Al kanka.
Aldın mı?
Bunu al.
Ha, tamam.
Şunu da al.
Tamam kanka.
Bunlar bende kalsın. Belki bana lazım olurlar. Zaten tam lazım öldüm.
Ben şimdi şu eşya yapma masasından bir dakika. Ha bu arada sen şunu al. Şu taş baltayı al.